kılcalarına giren örgütle de kol girerek ihanet sanmalarını eğitimleştirdiler. Bu örgütün teşkilatımız içine sızdırdığı uzantıları kullanarak istihbarat faaliyetleri zafiyete uğratılmaya çalışılmış. İlimizin plaka tanıma sistemi abilerine aldıkları talimatla kapatılarak asayiş ve terör olayları tırmandırmaya çalışılmıştır. bu örgüt tarafından Suruç'taki terör saldırısı fırsat bilinerek istihbarat ve terörle mücadele birimler başında gecesini gündüzüne katarak can siparane çalışan personelimiz gazete manşetleri ve televizyonlarına saatlerce isimleri dikdirilerek hedef yapılmıştır. Bunu neyi amaçladıklarını gayet iyi biliyor bunu yaparak. Bütün bunlara rağmen devletimizin ve milletimizin bekası için son dönemde korkula giren bu odaklar ve örgütlerle mücadeleyi şehitler versek de sonuna kadar sürdüreceğiz. Şehitlerimizin kanının yerde kalmayacağını timsah gözyaşı dökenler dahil herkes görecek. Bundan şehitlerimizin aileleri dahil hiç kimsenin şüphesi olmasın.